Arkadaşlar, size bazılarınıza birazcık üzüldüm. Bazıları diyor ki sen gerçek Ayşe Mecer değilsin. Tabii ki değilim. Ama feniyim. Yani sesini seviyorum sadece. Onun gibi yapmak istiyorum. Yani arkadaşlar, ben Fransızca biliyorum, İngilizce biliyorum, piyano çalabiliyorum. Yani olmayabilirim yani arkadaşlar. Sadece feniyim olabilir arkadaşlar. Yani ne olacak ki yani? Sadece feniyim. Yani onu seviyorum. Sadece Ece adını seviyorum. Sesi seviyorum. Kızın feniyim ama yani ben illa Ayşe ve Coru olmayacağım ki. Ben kendim arkadaşlar. Kendimi de gayet seviyorum. Ben kendim hayatımdan mutluyum. Diyenlere çok üzüldüm. Yani kalbimi kırdılar. Olmayabilirim arkadaşlar yani. Birkaç saniye önce herkes sen gerçek Ayşe Moci değilsin, sen gerçek Ayşe Moci değilsin diyorsunuz da. Yani bir sinirim bozuldu, bir moralim bozuldu yani. İstersen özür dilemeyin, bir şey olmaz. Ama beni çok üzdünüz yani. Bundan haberiniz olsun. O yüzden şimdi üzgün avatar yapacağım. Beni çok üzdünüz. Olmayabilirim arkadaşlar yani. Ne olacak? Böyle şey yaşamayacak değilsin. Bu ne arkadaşlar ya? Şimdi üzgün avatarı yapacağım ya. Yeter. Sizin için ben Ayşe ve olmuyorum. Ben sizin için videolar çekiyorum ya. Abonelerimiz hızla artıyor. Yani ben mutluyum. Sizin olmanıza da mutluyum. Ama yani dışlıyor gibi söylüyorsunuz. Şimdi üzgün avatar yapacağım ya. Üf. Of. Evet arkadaşlar, alacağım bir tane. Şimdi alacağım bir tane. Arkadaşlar sahte olabilirim. Şimdi alıyorum. Hiç üzülmüyorum arkadaşlar. Bazıları beni üzdü ama ben ne yapabilirim? Allah'ım yarabbim. Sizin için o kadar güzel videolar çekiyorum ya. Elimden geleni yapıyorum.
Heh. Üzgün yüzüm var arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani fena olabilirim arkadaşlar. Ne olacak? Ay. Üzgün surat yapacağım ya artık arkadaşlar. Çok üzdünüz beni arkadaşlar. Hiçbir şey demiyorum. Ben boşuna mı çekiyorum size bu güzel videoları? Ben para kazanmak için çekmiyorum. Sizin için çekiyorum. Arkadaşlar beni çok üzdünüz ya. Bakar mısınız ne kadar üzgünüm. Yani yüzüme bakın, ağlıyorum. Bütün eşyalarım üzgün şey ya. Şimdi beni çok üzdünüz arkadaşlar. O yüzden videoyu kapatmak istiyorum. Bay bay.